Merhaba kıymetli dostlar. Efendim, herhalde her birimiz karşı taraftan, başkalarından iyi bir insan olmasını isteriz. Merhametli olmasını, adil olmasını, şefkatli olmasını, dürüst olmasını, güvenilir olmasını isteriz. Ve bunun için de nasihat ederiz, vaaz ederiz, yol göstermeye çalışırız. Esasında işe kendimizden başlamak gerekiyor, değil mi? Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakıyoruz. Önce en yakınlarından başlamıştır. Uyarmaya, İslam'a davete, korkutmaya, müjdelemeye en yakınlarından başlamıştır. Gelin bugün isterseniz şöyle bu konuyu bir irdeleyelim. Biz acaba kendimizle ne kadar ilgileniyoruz? Başkalarıyla ilgilenmekten, gereksiz, lüzumsuz işlerle uğraşmaktan kendimize vakit ayırabiliyor muyuz? Yoksa bize hiç faydası olmayan, dünyada da ahirette de bizi belli bir noktalara ulaştırmayacak malayani işlerle mi meşgulüz? Halbuki İslam'ın geliş gayesi insana gerçek kimliğini kazandırmaktır. Mahiyetini öğretmektir. Niçin bu dünyadasın? Gayen nedir? Hedefin ne olmalıdır? İslam bize bunu öğretmek için gelmiş bir dindir. Gönderilmiş bir dindir. Sözü uzatmayalım. Efendim, terakki etmek, mümini kamil olmak, insanı kamil olmak, iyi bir mümin, iyi bir insan olmak, öncelikli hedefimiz, gayemiz olmalıdır, değil mi? Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Kendimizden başlamak gerekiyor. Neresinden, nasıl başlayalım? Efendim, Kur'an-ı Kerim'in tamamı şöyle yakinen bir incelendiğinde, bilerek, anlayarak okunduğunda bize hitap ettiğini, bütün ayetlerin bizim şahsımıza, kendimize, nefsimize hitap ettiğini görürüz. Ben bugün birkaç örnek sunmaya çalışacağım. Mümini kamil olmanın, iyi bir insan olmanın yollarından bazılarını dile getirmeye çalışacağım. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu iyilik yapandır. Bizi yaratan, yaşatan O'dur. Ve bizim de iyilik yapmamızı istiyor. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap diyor. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk buyuruyor. İyiliği hep başkalarından beklememek gerekiyor. İyilik yapmak. Ne demek bu? Muhatabımızın neye ihtiyacı varsa onu karşılamak. Maddi ihtiyaç olabilir, manevi ihtiyaç olabilir. Bazen ihtiyaçlar bir gülümsemeden ibarettir. Bazen bir hatır sormaktır. İyilik yapmak. Bazen bir fakirin şöyle sofrasına oturup onunla beraber bir çorba içmektir. İyilik yapmak. Alanı çok geniştir. Terakki etmenin, yücelmenin, yükselmenin yollarından biri budur. İyilik yapmak. Fakat bu iyilik, yaptığımız, yapacağımız bu iyilikler kesinlikle karşılık beklenmeden yapılmalı. Allah rızası için yapılmalı. Ve eğer bu uygulanabilirse, rızayı ilahiyi elde etmek gayesiyle iyilik yapmaya çalışır isek, bu bizi yüceltecektir, yükseltecektir. Ve Allah'ın yardımı gelecektir. Zira Rabbimiz Allah, ey iman edenler, Allah'a yardım ederseniz O da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır buyuruyor. Sağlam basmanın yolu, yürürken istikamet üzere yürüyebilmenin yolu, başkalarına yardım etmekten, karşılıksız bir şekilde iyilik yapmaktan geçiyor. İhmal etmeyelim.
Ve yaptığımız iyiliklere başa kalkmayalım. İyiliği yapıp denize atalım. Birilerinin bilmesi gerekmiyor. Balık bilmezse Halik bilir. Ve o Halik ki senin birini bin yapar. İşte bizi biz yapan, iyi bir insan yapan özelliklerden birisi budur. İyilik yapmaktır. Efendim, bir başka özellik, Kur'an'ın bize tavsiye ettiği, terakki etmemiz, kamil bir mümin olabilmemiz için tavsiye ettiği, emrettiği hususlardan birisi de merhametli olmaktır. Acımaktır. Ne güzel bir şey. Acımak. Kim olursa olsun. Merhametli olmak. Evet, Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bu konuda da sakın diyor, sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Ne zulümler işleniyor değil mi dünyada? Ne zulümlerle karşı karşıyayız. Ne haksızlıklarla iç içe yaşıyoruz değil mi? Her birimiz. Ve kemale ermenin, iyi bir mümin, iyi bir insan olmanın yolu, zulümden uzak durmaktan geçer. Haksızlık yapmamaktan geçer. Bir insan zulmediyorsa, haksızlık yapıyorsa onun iyi bir Müslüman olması, iyi bir mümin olması ve nihayetinde iyi bir insan olması mümkün değildir. İşte Rabbimiz bize onu hatırlatıyor. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Haberi var. O görüyor. O sadece onların işini bir güne erteliyor ki, bu zalimlerin işini bir güne erteliyor ki, o gün gözler dehşetten dışarı fırlamış. Evet. Rabbimiz yaptığımız her şeyi zapt-ı rapt altına alıyor. İyi bir insan, iyi bir mümin olmak gayemiz olmalı. Öyleyse iyilik yapmaya devam edeceğiz. Kim olursa olsun. Ve merhameti elden bırakmayacağız. En yakınlarımıza merhametle muamele etmeye başlayacağız ve daireyi genişleteceğiz. Bütün varlıklara, bütün mevcudata karşı acımak.
Rahman ve Rahim olan ne demek? Acıyan, merhamet eden Allah'ın adıyla başlıyoruz. O bizi acıyor, biz de Allah'ın yarattıklarına acıyacağız, merhamet edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.